Bilal Tutkun, benle geliyorsun.
Çık. Söyle Şerif kim?
<laughs> Sohbet muhabbet yok mu lan? Ayıp ama. Sıkı arkadaşız ya oğlum biz. Kankayız ya.
Doğru vallahi neredeyse oluyordu öyle bir şey. Değil mi?
Hastasın sen, onu anladık da. Bir şey soracağım aga. Nasıl bir insansın lan sen? Sana derdimi anlattım. Neler yaptılar bana dedim. Ağladım lan. Hiç mi? Şu kadar bile. Bir damla bile için sızlamadı mı? Sen yaptın yalan onları.
Hatırlamıyordum ki. Neyse yalan yok Bilal. İyi anlaştık biz seninle. Hatta bir ara dedim ki bırak İrfan'ı git takıl Bilal'e. Kıyak adam. Nasıl olsa her şey var. Bir şekilde bulurduk rızkımızı dedim.
Sonra ne oldu?
Sonra hatırladım. Siz hatırlattınız. Uyuyan canavarı uyandırdınız oğlum siz. Onun için şimdi söyle. Şerif kim? Benden günah gitti Bilal Efendi. Yapmayacaktın. O jileti cebinden çıkarıp sorgu esnasında komiserin üstüne fırlayıp boğazını kes. Lan! Lan! Gökhan! Gökhan!
Manyaksın lan sen!
Gökhan! Komiserim. Saldırdı bana! Tutun şunu! Tehlikeli bu, nezareti boşaltın. Diğerlerini gibi tutmayın. Doktor çağır bana. Tamam komiserim.
O neydi lan?